Evimizdeki kurallar. Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde evimizdeki kurallar konusunu öğreneceğiz. Evimizdeki kurallar. Ailemizle beraber vakit geçirdiğimiz evimizde uymamız gereken kurallar vardır. Bu kuralları birlikte belirler, birlikte uygularız. Kurallar evimizde huzurlu, mutlu ve düzenli bir hayatımızın olmasını sağlar. Peki bu kurallar neler olabilir? İlk olarak evdeki herkes birbirine saygı göstermelidir. Aile bireyleri arasında yardımlaşma olmalıdır. Herkes kendi odasını toplamalıdır. Evdeki temizlik kurallarına herkes uymalıdır. Eşyalar özenli kullanılmalıdır. Yemeğe birlikte başlanmalıdır. Evdeki kaynaklar bilinçli tüketilmelidir. Eve zamanında gelinmelidir. Ve herkes kendi uyku saatine uymalıdır. Bu kurallar nasıl konur? Kurallar aile bireylerinin ortak kararı ile konur. Kurallar konurken ailedeki herkesin fikri alınmalıdır. Peki bu kurallar neden gerekli? İlk olarak yemeğimizi birlikte yeriz. Çünkü bir arada olmak ve sohbet etmek isteriz. Evimizdeki kaynakları kullanırken tasarruflu oluruz. Böylece elektrik ve sudan tasarruf etmiş oluruz. Evimizdeki eşyaları ve giysilerimizi temiz tutarız. Bu sayede daha az harcama yapmış oluruz. Evde kardeşimle ilgilenir, anneme ve babama yardım ederim. Böylece sorumluluğumu yerine getirmiş olurum. Yapacaklarımı önceden aileme haber veririm. Beni merak edip endişelenmelerini istemem. Kendi odamı toplarım. Böylece hem sorumluluğumu yerine getirmiş hem de anneme yardım etmiş olurum. Bu kurallar olmalı mı? Evimizde uyacağımız kurallar hayatımızı düzenlemek, evimizde, ailemizle daha güzel zamanlar geçirmek için olmalıdır. Bu amaçlara yönelik kurallar koymalı ve düzenin bozulmaması için kurallara daima uymalıyız. Kurallar olmazsa tüm işler tek bir kişi tarafından yapılır. Bu da o kişinin çok yorulmasına ve ailesiyle zaman geçirememesine neden olur. Kurallar olmazsa evdeki hayatımız düzensiz olur. Bu da huzurumuzu kaçırabilir. Bu konuda karşılaşabileceğimiz soruları inceleyelim. İlk sorumuz, aşağıdaki ifadelerin hangisi soru işaretiyle belirtilen yere yazılamaz? A. Bütün aile bireyleri tarafından oluşturulur. B. Çocuklarla ilgili değildir. C. Uyulmadığında sorun yaşanabilir. Çözümümüz ise evdeki kurallar bütün aile bireyleri tarafından oluşturulur ve kurallara uyulmazsa sorun yaşanabilir. Dolayısıyla evdeki kurallar herkesi ilgilendirir. Cevap B seçeneğidir.
Diğer sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi aile ilişkilerinin gelişmesinde olumlu etki yapar? A. Ev işlerinin anneye, dışarı işlerinin babaya bırakılması. B. Çocukların tüm işleri büyüklerin yapmasını beklemesi. C. Ev işlerinde herkesin birbirine yardımcı olması. Çözümümüz, ev işlerinde herkes birbirine yardımcı olursa ailemiz işleri kısa sürede bitirerek birlikte daha çok zaman geçirebilir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar, bu dersimizde evimizdeki kurallar konusunu öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.